Inside Tech'ten herkese merhaba, ben Ege.
Ben Fatih.
Bugün sizlerle beraber
<laughs>
Inside Tech'ten herkese merhaba, ben Ege.
Ben Fatih.
Bugün sizlerle beraber
Çok güçlü bir oyuncu P C'si toplayacağız.
Evet, ve Fatih, bu bilgisayarın farkı ne olacak diğer bilgisayarlara göre?
Ee, özel yapım bir sıvı soğutma kullanacağız.
Aynen. Bu bilgisayar toplama rehberinde birçok rehberde olmayan bir şey yapalım dedik ve bu rehberde özel yapım bir sıvı soğutucuyu toplayacağız. Karşımızda özel sıvı soğutucu için e, X S P C'nin bir e, radyatör kiti var sıvı soğutucuyla.
Ve Primachill'den e, kan kırmızısı termal sıvımız var.
Termal sıvı var. Aynen. Kan kırmızı seçmemizin nedeni A M D bir e, kasa konsepti toplayacağımız için kırmızı bir şey yoğunluk yaptık.
Evet.
Sabah gidip ne aldık? Corsair'in fanlarından aldık.
Fanlarından aldık. Son parçalarımızı topladık.
Kaç milimetrelik? Kaç, kaç milimetrelikti?
yüz yirmi milimetrelik fanlardan aldık.
Aynen. Onun dışında daha önceki toplama bilgisayarımızdaki parçanın yine aynısını kullanacağız. Bu sefer kasamız siz çok istediğiniz için daha büyük bir kasa seçtik. Bu sefer yanımızda dört yüz elli D, dört yüz elli D kasası var.
Corsair dört. Evet.
Ee, insanlar çok fazla şey yaptılar, ee, tepki gösterdiler kasa çok ufak oldu diye. Fakat orada amacımız ufak bir kasaya en güçlü oyuncu bilgisayarını toplamaktı.
Evet.
Bu sefer orta boy, middle tower bir tane ferah bir kasamız olacak. Gayet güzel bir şekilde.
Herkesin daha rahat görebileceği, daha rahat toplayabileceği bir kasa tipi.
Aynen. Ve yine tabii ki bunu siz yönlendirdiniz bize, siz istediniz.
Evet.
Biz de büyük bir kasayı tercih ettik bu sefer. Bu kasa toplama rehberine biraz farklı olarak biraz da kasayı modifiye edeceğiz.
Evet.
Çünkü e, bazı parçalar düzgün girmiyor içine. Onu da size göstereceğiz. Gayet güzel bir şekilde, hiçbir sıkıntısız bir şekilde modifiye edeceğiz.
Sizler de kendi kasanızı toplarken biraz modifiye etmekten kaçınmayın. Gayet normal bir şey. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Aynen, kesinlikle.
Bizden size bir öneri.
İşte bir ön gösterim yapacağız. Bunun için farklı parça olarak şunları gö- göstermek istiyorum. BitFenix'in Alchemy serisi L E D'leri var.
L E D'lerimiz var.
Kırmızı bu olan L E D. Bunu da döşeyeceğiz.
Evet.
Onun dışında BitFenix'in yine dediğimiz gibi konsept kırmızı renk olduğu için e, kırmızı pinlerimiz var. yirmi dört pin anakart için ve sekiz pin iki tane de A M D R dokuz iki yüz doksan beş için şöyle. Onun dışında Cooler Master'ın yüz yirmi milimetrelik performans e, fanları var. Bunlar gerekirse kullanacağız, gerekmeyecekse kullanmayacağız. Duruma bağlı, kasadaki modifikasyona bağlı. Lafı uzatmadan bence toplamaya geçelim.
Direkt toplamaya geçelim.
Evet, öncelikle gördüğümüz gibi bütün e, ben parçaları uzağa aldım. Çünkü bilgisayar toplarken böyle bir açık e, alana sahip olmak her zaman daha iyidir. Şimdi kasayı önümüze aldık. Şöyle bir kasayı ufak ufak bir ben boşaltayım. Gereksiz parçalarını bir çıkarıyorum. E, çünkü bunlara ihtiyacımız şu an olmayacak. <clears throat> Şöyle. Kasanın yan panelini ben açmak istiyorum şöyle. Düzgün bir şekilde. Bunlara ihtiyacımız olmayacağı için şöyle kenara alabiliriz. Böyle kenara koyduk. Evet. Onun dışında şurada e, bizim bir panelimiz var. yüz kırk milimetrelik fanlar için. Onu açıp çıkaralım. Bunlara hiçbir zaman ihtiyacım olmayacak şu an. Evet. Bilgisayar toplarken önemli şey e, kasayı boşaltmak ve önceden planlamak nasıl toplayacağınıza dair. Çünkü ileride sonra başınıza iş açabilirsiniz. Gereksiz parçalardan bilgisayarı ayırmak her zaman çok iyidir.
Bu şekilde göründüğü gibi ben bilgisayara gereksiz parçalarını arındırdım. Şimdi e, kullanmayacağım birkaç tane standart parçası var bilgisayarın. Onları tek tek çıkarmaya başlayacağım. Çıkaracağım ilk şey fanlar olacak. Fanları çıkarmak için ben şu tarafa geçeyim şöyle. Şu şekilde. Ben almam. Şu şekilde. Bu içinden gelen standart fanı. yüz yirmi milimetrelik. Biz özel yapım bir sıvı soğutucu kullanacağımız için buna ihtiyacımız olmayacak. Yer olmadığı için de ayrıca. Ee, şimdi de öndeki panellerimizi çıkaracağız. Çünkü biz onlara özel yapım sıvı soğutucuları takacağız. Ön panelleri çıkarmak için şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Bu şekilde çıktı bunlar. Buraya X S P C'nin e, rezervuarını takacağız. Fakat size dediğimiz gibi kasada ufak bir modifikasyon yapmamız gerekecek. Onun için şuradaki bir parçayı çıkarmamız gerekecek. Onu da çıkarıp geri geleceğiz. Evet, şimdi dediğimiz gibi kasada bir modifikasyon yapacağız ve güçlü arkadaşımız Fatih'e ihtiyacım olacak. Kendisi cep Herkül'dür.
Hadi bakalım.
Şimdi olay şu. Burada bir tane metal parça bu rezervuar kitimizi, termal sıvıyı koyacağımız sokturmuyor bize.
Evet.
İki ayrım var şöyle. Onu biz yamultacağız pensle.
Slot ayrımı yapılmış.
Aynen. Nasıl ne olduğunu gösterelim. Şu şekilde kesinlikle slot ayrımı var. Şu şekilde soktuğumuz zaman burada kalıyor böyle önde.
Evet.
Ama biz yığılmayacağız tabii ki Inside Tech olarak.
Evet.
Fatih gel şöyle.
Hemen.
Fatih şuralara bük. Ben tutuyorum. Bu tarafa gel, kamera gözüksün. İyice gel. Tamam. Tamam. Oldu değil mi?
Evet, oldu.
Tamam. Bir tane de sola yap bakayım. Kamera gözüksün.
Aha.
Tamam. Bir deneyelim bakalım. Çekil şeyden arkadan.
Evet.
Şimdi biraz sevgiyle,
Evet.
az biraz sevgiyle şap diye oturdu işte gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Böyle yığılmadan rahat rahat sakin olarak ufak modifikasyonlarla işimize devam edebiliyoruz.
Evet. Çok fazla zorlamayın modifikasyonlar sırasında çünkü metal yamulabilir ve daha sonradan size başka sıkıntılar çıkarabilir.
Aynen.
Yavaş yavaş yapın. Ee, tatlı sıkı olsun her şey.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, şimdi de rezervuarımızı aldık. X S P C'nin üçlü üç radyatörlü yüz yirmi milimetrelik. Öncelikle size tavsiyem bu tarz rezervuarları aldığınız zaman bir suyun içinde tutup içindeki demir tozlarını temizlemektir. Biz de Fatih'le beraber yaptık ve çok fazla demir tozu çıktı. Gayet güzel bir şekilde temizledik. Şimdi bunun içine standart gelen, e, fanlar var fakat biz dediğimiz gibi Corsair'ın yüz yirmi milimetrelik A F fanını kullanacağız. Kırmızı dokulu olan. Onun için de şöyle bir hemen bir açalım onları. Bu şekilde.
Evet, şimdi radyatörümüz bitti gördüğümüz gibi. Bir tane fan takamadık çünkü rezervuarımız orayı kapatacak ama iki tane de fan gayet güzel bir şekilde işimizi görür. Önemli olan zaten bildiğimiz gibi yüzeyin büyük olması. Yüzey ne kadar genişlerse işlemcinin çıkardığı ısı o kadar fazla yayılır ve işlemcimiz o kadar soğuk kalır. Gördüğümüz gibi mis gibi bir şekilde oldu. Biz Fatih'le e, logoları ve bandrolleri söktük. Daha temiz ve daha kaliteli bir görüntü uygulamak için. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi onu içeri doğru takacağız. Şimdi anakartımızı çıkaralım. Onu izle. Anakartımız yine aynı dediğimiz gibi Asus'un Rampage serisi Generation dört Micro A T X oyuncu anakartı. Şöyle kapatalım. Dediğimiz gibi e, anakart yüzeylerini iletken yüzeylere koymak lazım. Yani düzgün bir yüzey bulabilmek için en güzel şey anakartın kutusudur abi. Kutuya geri adam gibi koyarsın üstüne. Çıkarıp şöyle yerleştirelim. Şuradan şöyle yerleştirdik. Şimdi X S P C'nin e, bloğunu koyacağız. Soğutma bloğunu. Gözüküyor mu Fatih? X S P C'nin soğutma bloğu karşımızda. Şimdi ondan önce tabii ki bir termal macun sıkalım. Şılap diye kıracaktım ben.
Üstünde kaldı.
Biliyorum. Şimdi böyle macun sıkarken gözüküyor mu? Güzel gözüküyor mu burası? Gözüküyor mu?
Hı, ya orası tam gözükmüyor da. Yok, kapattın. Yan çevir bir daha. Hı.
Öyle mi?
Buradan güzel, evet.
Tamam. Ortasına hiç şöyle rahatça güzel bir şekilde bu şekilde Bu tek sıkımlık. Böyle koyabiliriz. Şöyle. Şimdi e, bloğu koyacağız. Bloğu koymak için önce bir yandan da şunu çıkaralım. Tamam. Bloğu koymak için şöyle is, isminden şey alacağız, referans alacağız. Bu şekilde jelatini çıkarıyoruz. Bloğu güzel bir şekilde şöyle üstüne yavaşça yerleştirelim. Evet, şimdi de RAM'lerimizi takacağız. Corsair Vengeance serisi iki bin dört yüz megahertz RAM'lerini bu şekilde takalım. Şunu çıkaralım öncelikle. Bu soğutma aparatı. Şimdi çıkaracağım onları çünkü ben ayarlayacağım yerine göre. Bu şekilde açılmayan yüzeyden bas başlatarak şu şekilde cart diye oturtuyorsunuz. Burada da yine açılmayan yüzeyden oturtarak şu şekilde yine oturmadı. Ulan bir tanesi illa oturmaz. Tamam, oldu. Şu şekilde Corsair Vengeance yazacak şekilde bunları yere üstüne oturtabilirsiniz. Bu şekilde RAM'lerimizi takmış olduk. Evet, kasamızı şimdi yatırdık. Anakartımızı koyacağız. Fakat ben anakart koymadan önce grafik kartı e, takacağımız için o P C I slotlarını şöyle bir açmak istiyorum. Öküz gibi sıkmışlar. Bu şekilde. Bu şekilde. Evet, şimdi Fatih gel. Ufak ufak sana.
Siz de yaparken yanınızda bir yardımcı bulunması iyi olur.
Ya, evet. Yani ben diğer videoda ben kendim yapmıştım da bayağı zorlandım o zaman. Şimdi Fatih, dur bakayım. Ben kendim
Sen bir yerleştir.
ben bir yerleştirmeye çalışayım. Şimdi burada en güzel referans I O Shield'lar olur. I O Shield'ları takmaya doğru yönlendirirseniz bakın çatır çutur oturdu zaten. Evet, bu kadar tamam.
Evet.
Bebek gibi oturdu derken bir şeyler.
Ee, yukarıda kablolarda bir şey oldu.
Evet, şimdi tam çıkardık. Tamam.
Tamam.
Şimdi burada her zaman dediğim gibi e, manuelinize bakmanız lazım ve motherboard için motherboard olan yuvarlak olanlarmış. Dur bakalım şimdi. Bu değil. Ee, şu motherboard için olanlar bu. Çünkü yanlış şeyleri takarsanız <coughs> ileride çok büyük sorun yaratır sizin için. Evet, şimdi e, anakartı vidalamaya başlayalım. Dediğim gibi her zaman çok sert sıkmayacağız. Yavaş yavaş, azar azar. Sonra hepsinin üstünden bir daha geçiş yaparız.
Evet, şimdi de e, e, radyatörümüzü bir çıkardık. Çünkü buradan C P U'ya enerji verecek pinleri takacağız. Şimdi o yüzden bir power supply'ımızı takalım. Zalman'ın bin iki yüz elli wattlık power supply'ı şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz gibi soğutma bloğumuzu taktık. E, radyatörümüzün de rakorlarını taktık. E, kalın sert şey yap, akrilik boru yapacaktık. Fakat akrilik boru çok düzgün olmadı açıkçası. O yüzden plastik boruya döndük. Plastik boruda çalışmak daha kolay. Şimdi onları takacağız. Şimdi e, dört tane borumuzu da taktık. Bir tanesi taktık, onu gösterdik. Diğerlerini takmak biraz zordu çünkü zor takılıyor. Bayağı uğraştık Fatih ile beraber. Şimdi zor kısım bitti açıkçası. Basit kısma geldik. Şimdi coolant'ımızı, yani termal sıvımızı şöyle göstereyim. Ee, öndeki rezervuarı biraz öne çekerek, Fatih sen şuradan şöyle gel.
Evet. Çok çekmedi.
Tamam. Ee, rezervuarımızı öne çektik. Bu rezervuar ve pompa kombinasyonu. Ayrı bir pompamız yok yani. Şimdi buradan coolant'ı dolduracağız ama ondan önce şuradaki power supply'a bunu bağlayacağız. Bu ucu. Ve power supply'a bunu bağladıktan sonra buradaki yirmi dört pin kablosunu da şurada gördüğümüz gibi buradan X S P C'de gelen kısa devre aletiyle kısa devre yapacağız. Bu neye yarıyor? Bu şuna yarıyor. Bu sanki anakart çalışıyormuş gibi gösterecek bunu. Yani hiç anakarta elektrik vermediğimiz bir şekilde buradaki pompa çalışmaya başlayacak. O yüzden
Bu sayede güvenli bir şekilde sıvımızı doldurabileceğiz.
aynen. Bakın böyle taktık. Bu böyle duracak. Başka bir şey yok. Şimdi bir de sadece şunu, e, pompayı power supply'a takacağız. Ondan sonra sıvıyı dolduracağız. Burada güç vereceğiz.
Ve güç vereceğiz.
Buradan Fatih'e doluluğu görecek. Ben bastığım zaman pompa bu suyu radyatöre atmaya başlayacak. Dur, yani azalmaya başladığı zaman su Fatih dur diyecek bana.
Evet.
Ve bir daha su dolduracağız. Bir daha yapacağız. Ta ki tamamen su dolana kadar. Şimdi ona bir geçiş yapalım.
Ufak ufak dolmaya başladı termal sıvımız.
Görüyorsunuz.
Biraz daha koyalım.
Daha azalmadı ya.
Bak.
Şu an sirkülasyon başladı. Evet, köpüklü köpüklü sular.
Evet, onları biraz çalıştıracağız. Geçmesi lazım onların çünkü.
Hava yapmaması lazım.
Şu an bunu da söyleyeyim, anakartta hiçbir güç yok şu an.
Evet. Niye güç kesildi gibi oldu?
Çünkü su doldu. Doluyor su, o yüzden. Sesi değişti.
Hop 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 hop. Tam geldi.
İyi. İlk söyledim ha. Götürüyordum.
Evet. Şu an daha e, ekran kartını takmadık.
Biraz bu sirkülasyon olmasını bekleyeceğiz. Şimdi dediğimiz gibi e, termal sıvımızı doldurduk içine. Şimdi normalde bunu e, yirmi dört saat boyunca açık bırakacağız. Fakat biz önceden bir hani kabloları takalım dedik. Şimdi S A T A'lara, yani hard disk'e bize güç verecek olan şeyleri takıyoruz, parçaları. Bu arada L E D'lerimizi ve power switch tuşlarımızı taktık. Onları şimdi bunları da takacağız. Ondan sonra bir de grafik kartımızın kablo-, sekiz bin kablosunu taktıktan sonra grafik kartımızı takmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, e, Fatih bana yardım etti. Yine grafik kartımız çok büyük olduğu için çekemiyoruz. Yani üst üste kapatıyoruz iki kişi olarak. Şimdi grafik kartımızı ilk P C I girişimize taktık. Şimdi, e, vidaları şöyle koyacağım ben. Bu şekilde. Şöyle. Ve, e, bu işlemi de bitirmiş olacağız. Şimdi yapacağımız şey bir tane daha, e, yüz yirmi milimetrelik fan takarak eğer sığarsa buraya radyatörümüzü yerleştireceğiz. Ondan sonra da yapacak bir şey kalmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi P C toplama rehberinin ikinci bölümüne geçtik. İkinci bölümde sizin isteğinizden ötürü bir de bilgisayarımızı overclocklayacağız. Arkamda gözüktüğü gibi bilgisayarımızı topladık, açtık. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Tamamen gördüğümüz gibi L E D'lerini de taktık. Artık açıldığı zaman L E D'ler de yanıyor arkasında. Şimdi bu bölümde dediğimiz gibi öncelikle bir işlemciyi overclocklayacağız. Sonra da RAM'i overclocklayacağız. Ondan sonra da grafik kartımızı overclocklayacağız. Fakat öncelikle sizi uyarmak istiyorum. Benim bilgisayarım parçalarının aynısı sizde olmadığı sürece lütfen benim yaptığım overclockları siz de yapmayın. Çünkü büyük ihtimal çalışmayacaktır, parçalar aynı olmadığı sürece. O yüzden overclocklarken e, araştırıp hangi parçalarınız ne kadar overclocklanabiliyor, hangi saatin çalışması uygun en fazla, sıvı soğutucuda veya hava soğutucusunda değişiyor bu overclocklanmalar. Bunları lütfen öncelikle bir araştırın. Ona göre grafik kartınızı veya işlemcinizi overclocklayın. Bunu da size uyarısını yapayım. Şimdi bu uyarımı yaptıktan sonra da overclocklamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı açabiliriz. Şöyle açalım. Şimdi açıldığı zaman e, delete tuşuna basacağız BIOS'a geçmek için. Bu sizin anakartınıza bağlı olarak farklı olabilir. Şöyle delete tuşuna basayım ben. Birkaç defa basarsak şöyle, ha girdik. Şimdi standart ayarları ben önce göstermek istedim size. Burada bakın D RAM speed dediğimiz RAM hızımız bin üç yüz otuz üç megahertz. Ki biz iki bin dört yüz megahertz almıştık dediğim gibi size RAM'i. Fakat bu doğal standart olarak anakarttan dolayı bin üç yüz otuz üç megahertz'te takılı duruyor. Fakat bunu biz overclocklayarak, saat hızını arttırarak iki bin dört yüze çıkaracağız. C P U Turbo Boost modu üç nokta dokuz megahertz, yani üç nokta dokuz gigahertz. Fakat bu Turbo Boost modu, yani standart, e, işlemcimizin hızı dört bin sekiz yüz yirmi K'nın üç nokta yedi, Turbo Boost'ta üç nokta dokuza çıkabiliyor. Biz bunları overclocklayacağız. Burada gördüğümüz gibi işte Load Air Cooled Gamers Overclock Profile, yani hava soğutma ile ilgili, e, overclocklanma direkt yükleyebiliyorsunuz. Bütün ayarları otomatik yapıyor falan. Ve bu da sıvı soğutma ile ilgili ayarları otomatik yüklüyor. Burada da X M P denen bir ayarımız var. Oradan da, e, RAM'imizi overclocklayabiliyoruz. Fakat bunun yerine en basit yöntem, şöyle bir çıkalım. Masa üstümüze geçelim. En güvenilir, en güzel sistem <clears throat> işlemci overclocklarken kendi anakartımızın, benim anakartımda Asus olduğu için kendi overclocklanma programını kullanabiliriz. Ve onun üstünden biraz giderek overclocklanmayı arttıracağız. Şimdi açalım bilgisayarımızı. Şöyle.
Şimdi bilgisayarımızı açtığımız zaman öncelikle ben Asus'un kendi overclock programına girmek istiyorum. Evet, şimdi Asus'un kendi overclock programına girelim. A I Suite, A I Suite şurada gördüğümüz gibi. Şimdi burada C P U Level Up denen bir kısım var. C P U Level Up'a gireceğiz. Ve bakın burada karşımızda overclocklanma seçenekleri var. dört nokta beş gigahertz olarak e, en fazla ya da dört nokta üç gigahertz veya dört nokta bir gigahertz'e çıkarabiliyoruz. Burada e, uygun olan dört nokta beş gigahertz demişler. Tamam, hadi dört nokta beş gigahertz'ten başlatalım şöyle. Fakat bu program güvenlik açısından hani dört nokta beş gigahertz'e kadar overclockluyor. Fakat iyi bir araştırma yaparsanız e, biraz işlemcinin spesifik olarak ne kadar overclocklayabileceğini bulabilirsiniz. Öyle. Evet. Şimdi gördüğümüz gibi e, işlemcimiz dört nokta beş gigahertz'e çıkmış. Görüyoruz burada. Fakat ben benim işlemcimin sıvı soğutmalı bir şekilde maksimum nereye kadar overclocklayabileceğini biliyorum. Çünkü denedim birkaç defa. Ve ben bunları daha da yukarı çıkartacağım. Sıvı soğutmalı olduğu için ısınma sorunum yok. O yüzden overclocklayabiliyorum dibine kadar. Şimdi öncelikle burada Core Ratio Limit yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu ben kırk yedi yapacağım. Yani dört nokta yedi gigahertz. Bakın otomatik hepsi dört nokta yedi gigahertz oldu. Artık dört nokta beş yerine dört nokta yedi gigahertz'te işlemcimizi çalıştırabileceğiz. dört nokta sekizi zorladım fakat stabil olmadı işlemci. Yani bilgisayar kendi kendine çökebilir oldu. O yüzden overclocklarken size dediğim gibi eğer benim gibi dibine kadar zorlayacaksanız bir bilgisayarı, anakartınızın özellikle overclocklanabilir olması lazım. Çünkü iyi bir anakarta sahip olursanız, overclocklanma sorunu yaşarsanız anakart onu otomatik olarak düzeltebilir. Ve benim anakartım da Republic of Gamer, yani oyuncular için yapılmış olan bir anakart olduğu için de bütün overclocklanma sorunlarını otomatik olarak düzeltebiliyor veya stabilize hale getirebiliyor. Evet, şimdi dört nokta yedi gigahertz'e geldik. Fakat e, dediğimiz gibi RAM'imiz hala bin üç yüz otuz üç megahertz. Şimdi onu değiştireceğim. Fakat önceden size daha önce de söylediğim gibi tekrarlıyorum. Bu ayarlar benim bilgisayarıma özel. Bu ayarları siz sakın sakın kendi bilgisayarınızda denemeyin. Çalışmayacaktır, işe yaramayacaktır. Şimdi D RAM frequency dediğimiz RAM frekansı, frekansımızı iki bin dört yüz megahertz'e çıkaracağız. Benim anakartım en fazla iki bin dört yüz megahertz'te çalıştırabiliyor RAM'i. O yüzden iki bin dört yüz megahertz'e çıkaracağız. Buradan, e, şöyle biraz daha aşağı inelim. Burada D RAM Timing Control denen bir kısım var. Şimdi buraya girelim. Burada gördüğümüz gibi bunlar otomatiğe alınmış fakat bizim bunları değiştirmemiz lazım. Şimdi şuradan bunu ikiye geçireceğim. Dediğim gibi bu ayarlar benim RAM'ime göre özel yapılmış ayarlar. Bunu kendi bilgisayarınızda denerseniz çalışmayacaktır. Şuradan ben not etmiştim bütün ayarları. Buradan bunu on bire çıkaracağız. Şuradan bunu on üçe çıkaralım şöyle. Bunu da on üçe çıkaralım. Standart dokuzmuş. Biz on üçte kullanacağız. Ve bunu da yirmi dörtmüş. Biz otuz bire çevirmeliyiz. Tamam. Şimdi hazır. Şimdi buradan dönelim.
Yapacağımız son bir şey kaldı. Şimdi bu ayarları yaptık, hoş da, fakat RAM'in artık daha fazla frekans hızı olduğu için daha fazla voltaja ihtiyacı olacak. Onun için de onun voltajını arttıracağız. Şöyle aşağı gideceğiz zaman D RAM voltage gözüküyor. Gördünüz mü? Burada bir nokta beş volt yazıyor. Fakat biz bunu bin altı yüz elli volta çıkaracağız. Şöyle bir nokta altı yüz elli volt. Şöyle bir nokta altı yüz elli oldu. Bunu da bir nokta altı yüz, şöyle bir nokta altı yüz elli diyelim. Oldu. Tamam, bir nokta altı yüz elli. Şimdi overclocklamış olduk. Şimdi geri şöyle dönelim. Save Changes and Reset diyelim. Kaydet ve yeniden başlat diyelim. Burada işte bütün yaptığımız ayarlamaları gösteriyor. Yes, tamam diyoruz. Şimdi bilgisayar kapanacak. Overclocklanmayı düzgün bir şekilde yaptıysak ayarları yeniden açılacak. Böyle. Şöyle gidelim. Evet, gördüğümüz gibi program Auto Tuning dediğimiz Asus'un işte overclocklama programı bize gösteriyor. Saat hızımız dört nokta yedi gigahertz olmuş. yüzde yirmi yedi bir performans yükselmesi olmuş ki bu çok iyi bir şey. Bayağı bir yükseltme yaptık. Şimdi ama RAM'imiz düzgün çalışıyor mu bilmiyoruz. Onu görmek için bir şöyle C P U Z denen bir program kullanıyorum ben. Oradan da gayet güzel görebiliriz. Şunu kapatalım şimdilik. Şu fan hızlarını biraz düşürelim vardı. Fan hızı açıkmış şöyle. Fan Expert geldiğimiz zaman. C P U fan dediğimiz zaman şunu bir silent alalım. Apply. Şasi fan, şasi fanını da şöyle silent yapalım. Tamam. Tamam. Okey diyelim. Şimdi burada gördüğümüz zaman bizim, e, işlemcimizle ilgili bilgiler var. Fakat burada memory denen belli kısmımız var. Oraya baktığımız zaman bin yüz doksan dokuz megahertz olduğunu görüyoruz. Burada yazan bin yüz doksan dokuzu iki katını aldığımız zaman iki bin dört yüz megahertz olduğunu anlıyoruz. Ve tamam diyoruz ki evet, bu iki bin dört yüz megahertz'te çalışıyor. Demek ki belleğimizi overclocklamış olduk. Evet, şimdi dediğimiz gibi işlemcimiz dört nokta yedi gigahertz'te çalışıyor. Belleğimizi iki bin dört yüz megahertz'e çıkardık bin üç yüz otuz üç megahertz'ten. Şimdi son olarak da bir grafik kartını overclocklamayı göstereceğim son olarak. Buradan benim grafik kartım A M D olduğu için sağ tıklayarak masa üstüne Catalyst Control Center denen onun ana menüsünü açabiliriz. Birçok overclocklama yolu vardır bilgisayarı, fakat grafik kartını, fakat bu da en basit yollarından bir tanesi. Şuradan böyle A M D Overdrive denen bir bunun kendi uygulaması var. Burada grafik Overdrive'ı etkinleştir diyor. Bunu etkinleştirdik. Benim grafik kartım A M D R dokuz iki yüz doksan beş X iki. Dediğim gibi bütün grafik kartlarının kendi spesifik overclocklanma limitleri vardır. Benimkini ben biliyorum. Benimkini de en son nokta artık güç limit ayarlarını yüzde elliye çıkaracağız. Şöyle bunu da G P U saat hızını yüzde ona çıkartacağız. Bu şekilde.
Ve yüksek performans bellek hızında şöyle ben bin dört yüz megahertz'e çıkarmak istiyorum. Daha üstüne çıkarmaya gerek yok. Çünkü eğer uygula diyelim şöyle. Çünkü eğer daha üstüne çıkarsanız bilgisayarınızdaki grafik kartından daha çok performans al-, almak yerine daha az performans almaya başlarsınız. Oyun oynarken frame düşüşleriniz olur, F P S'niz inanılmaz derece düşer. O yüzden dediğim gibi overclocklanmayı grafik kartını da yaparken yavaş yavaş arttırarak deneyebilirsiniz son noktayı. Grafik kartının alabileceği son noktayı. Yani biraz daha arttırarak, biraz daha arttırarak, biraz daha arttırarak nerede artık grafik kartı saçmalamaya başlıyorsa oyunlarda orada biraz altında tutabilirsiniz. Evet, kapattık. Ve burada da gördüğümüz gibi iki hem işlemcimizi hem grafik kartımızı overclocklamış olduk. Evet arkadaşlar, Inside Tech olarak ikinci P C toplama rehberimizin de sonuna geldik. Yeni P C toplama rehberleri istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.